Koleksiyon Elektronik'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün insanlığın karşı karşıya olduğu en büyük krizlerden birine karşı geliştirilen belki de en radikal, en tartışmalı çözümü konuşacağız. Jeomühendislik. Yani hem gezegenimizi kurtarma potansiyeli taşıyan hem de onu mahvedebilecek o korkunç fikir. Bu derin konuya dalmadan önce kanalımıza abone olarak ve bu videoyu beğenerek bize destek olursanız harika olur.
Peki, bu korkunç fikir tam olarak ne anlama geliyor ve bizi nereye götürebilir? İşte bugünkü yol haritamız. Önce jeomühendisliğin neden bir acil durum planı olarak görüldüğüne bakacağız. Sonra bu fikrin nereden, yani bir yanardağdan nasıl ilham aldığına ineceğiz. Ardından bu işin neden bir saatli bomba üzerinde oturmak gibi olduğuna ve son olarak da tüm bunlara rağmen bunun gerekli bir kötülük olup olmadığına değineceğiz.
Haydi başlayalım. Her şey aslında oldukça karanlık bir gelecek senaryosuyla başlıyor. Şöyle bir dünya düşünün, iklim değişikliği artık tamamen kontrolden çıkmış, gezegenin her köşesini yakıp kavuruyor. İşte böyle umutsuz bir tabloda dünya liderleri belki de son çare olarak en radikal acil durum planını devreye sokmayı düşünüyorlar.
Bu okuduklarınız bir bilim kurgu romanından bir alıntı değil. Bu, eğer bir şeyler yapmazsak bizi bekleyen potansiyel bir gerçek. Ve jeomühendisliği bu kadar ciddi bir tartışma konusu haline getiren de tam olarak bu distopik gelecek tablosu.
Peki nedir bu radikal plan? Jeomühendislik. En basit haliyle gezegenin termostatıyla oynamak demek. En çok konuşulan yöntemlerden biri de stratosferik aerosol enjeksiyonu. İsmi biraz karışık gelebilir ama fikir aslında çok basit. Tıpkı dev bir güneş kremi gibi güneşin ışınlarını uzaya geri yansıtmak için atmosferin üst katmanlarına küçük yansıtıcı parçacıklar püskürtmek.
İşin en şaşırtıcı yanı ne biliyor musunuz? Bu kadar fütüristik, bu kadar teknolojik görünen bu fikrin ilham kaynağı aslında teknolojinin kendisi değil, doğanın ta kendisi. Bilim insanları bu planı devasa bir doğal olayı gözlemleyerek geliştirdiler.
Her şey 1991 yılında Filipinler'deki Pinatubo yanardağının patlamasıyla başladı. Bu devasa patlama bilim insanlarına bu işin nasıl yapılabileceğine dair canlı, gerçek bir örnek sundu. Adeta bir laboratuvar deneyi gibiydi.
Bakın ne oldu. Yanardağ, milyonlarca ton kükürt dioksit gazını atmosferin çok üst katmanlarına, stratosfere fırlattı. Bu gaz orada suyla birleşip güneş ışınlarını yansıtan devasa, doğal bir kalkan oluşturdu. Tıpkı gezegen için geçici bir güneş şemsiyesi gibi.
Sonuç gerçekten inanılmazdı. Gezegenin ortalama sıcaklığı ölçülebilir bir şekilde tam yarım santigrat derece düştü ve bu soğutucu etki tam 3 yıl boyunca devam etti. İşte bu noktada bilim insanları şu soruyu sordu. Madem doğa bunu yapıyor, biz neden yapay olarak yapmayalım? Küçük bir özel uçak filosuyla her yıl bu etkiyi taklit edebilir ve kontrolden çıkmış bir iklim felaketinin maliyetine kıyasla çok daha ucuza kendimize zaman kazandırabiliriz.
Evet, buraya kadar fikir kulağa mantıklı, hatta belki de dahice geliyor. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Çünkü bu planı uygulamaya başlamak adeta tik taklayan bir saatli bombanın üzerine oturmak gibi bir şey.
Bu kesinlikle sihirli bir çözüm değil. Bir kere yağış düzenlerini tamamen altüst edip bazı bölgelerde kuraklığa, bazılarındaysa sellere yani kıtlığa yol açabilir. Ozon tabakasına zarar verebilir ve belki de en önemlisi okyanuslardaki asitlenmeyi hiç durdurmaz. Üstelik hükümetlere nasılsa gezegeni soğutuyoruz diye emisyonları azaltmaktan kaçmak için mükemmel bir bahane sunabilir.
Ama tüm bu risklerin ötesinde asıl büyük, en korkutucu tehlike var. O da sonlandırma şoku dediğimiz kavram. Yani olay şu, biz atmosferi yapay olarak soğuturken bir yandan da karbondioksit salmaya devam edersek ve sonra herhangi bir nedenle, bu bir savaş olabilir, ekonomik bir kriz olabilir, siyasi bir anlaşmazlık olabilir, bu program aniden durursa o zamana kadar maskelediğimiz bütün ısınma bir anda serbest kalır.
Aradaki fark gerçekten korkunç. Şöyle düşünün, normalde 50 yıla yayılarak yaşayacağımız bir sıcaklık artışını bu şok yüzünden sadece 10 yıl gibi inanılmaz kısa bir sürede yaşayabiliriz. Bu, ekosistemlerin ya da insan toplumlarının buna adapte olmasının imkansız olduğu bir hız demek. Tam bir felaket senaryosu.
İşte bu da bizi en zor, en rahatsız edici soruya getiriyor. Tüm bu korkunç risklere rağmen jeomühendislik bir gün başvurmak zorunda kalabileceğimiz o gerekli bir kötülük olabilir mi?
Önümüzdeki riskler bundan daha büyük olamazdı. Önümüzde iki farklı gelecek var. En iyi senaryoda bu teknoloji bize ekonomilerimizi dönüştürmek, fosil yakıtlardan kurtulmak için hayati derecede önemli 10, belki 20 yıl kazandırabilir. Ama en kötü senaryoda o sonlandırma şoku gerçekleşir ve ekosistemler geri dönülmez bir şekilde çöker.
Ama belki de bu konudaki en sarsıcı, en akılda kalıcı düşünce aslında şu anki durumumuzla ilgili çok acı bir gerçeği kabul etmekten geçiyor. Acı gerçek şu ki biz zaten gezegen üzerinde devasa bir jeomühendislik deneyi yürütüyoruz. Sadece bunu kontrolsüz, kasıtsız ve sonuçlarını tam olarak bilmeden yapıyoruz. Her yıl atmosfere 40 milyar ton karbondioksit basarak gezegenin iklim sistemini ne kadar zorlayabileceğimizi test ediyoruz.
Dolayısıyla tartışma artık jeomühendisliği araştıralım mı, araştırmayalım mı noktasını çoktan geçti. Asıl soru şu: bir gün imkansız bir seçim yapmak zorunda kalmadan önce asla kullanmayı ummadığımız bu korkunç acil durum frenini ne kadar iyi anlayabiliriz? Yoksa sadece ona sahip olmanın riski bile göze alınamayacak kadar büyük mü? Bu zor soruları size bırakıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler.